Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlere Mert Hoca AYT EFİŞİNADO denemelerinden harika bir soru seçtim arkadaşlar. Bu soruyu genelde ne yapıyoruz? Boş bırakıyoruz. Artık boş bırakmayacağız. Buradan da Mert hocamıza selamlar olsun. Gerçekten çok güzel bir soru seçmiş. Arkadaşlar gelin soruyu okuyalım bir. A kümesini görüyoruz, B kümesini görüyoruz. Bu kümeler verilmiş. A'dan B'ye bir tane f fonksiyonu tanımlamışız. Fakat bir ön koşul vermiş. Mutlak değer x artı 1 artı fx küçük eşittir 5 olacakmış. Bu şartı sağlayan kaç farklı f fonksiyonu tanımlanabilir diyor. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Buradaki mutlak değer x artı 1'i buraya eksi olarak atalım. Attıktan sonra fx'in 5 eksi mutlak değer x artı 1'den küçük eşit olmak zorunda olduğunu söylüyor. Gidip de noktaları burada denemeyelim. Mutlak değerden çıkartmaya çalışmayalım. Bence ne yapalım? Şükrü Hoca ne yapar? Tabii ki de grafik çizer. Bence bakın grafik çizip farklı bir şekilde yorumlamaya çalışalım arkadaşlar bu soruyu. Bakın isterseniz şunun sağdaki kısmını, yani sağdaki fonksiyonun grafiği nasıl çizilir sizlere hamle hamle göstereyim. Bakın ilk önce mutlak değer x artı 1'in grafiği nasıl bir grafiktir arkadaşlar? Bakın şurada mutlak değer x'in bir birim soldan geçmiş halidir. Burası eksi 1 noktası. Ben bunu eksiyle çarparsam ne olur? X eksenine göre simetriğini alırım. Şunu elde ederim. Bir de ne diyor? Bunu 5 birim yukarıya götür diyor. Ben bu çizdiğim, aşağı çizdiğim şeyi de ne yapacağım? 5 birim yukarıya götüreceğim. Ne yapalım? Götürelim. O zaman şunları bir silelim arkadaşlar. 5 birim yukarıdan şu şekilde bir ne yapalım? Bir fonksiyon çizdik. Bakın arkadaşlar bu çizdiğim fonksiyon şu sağdaki yuvarlak içine aldığım fonksiyon. Bakalım eksenleri nerede kesiyor? Bakın burada bunu 0 yapan değer burasının 5 olması lazım. O zaman burası 4, burası 4 noktası. Arkadaşlar diğer taraftan da burası eksi 6 yaptığında eksi 6 artı 1 eksi 5 yapar. Dışarıya 5 diye çıkar. O zaman burası da eksi 6 noktası. Burasının arkadaşlar ben size ne noktası olduğunu söylemiştim. Eksi 1 noktası olduğunu söylemiştim. Eksi 1 yazınca da görüntüsü kaçtan geçiyormuş bir bakalım. Eksi 1, eksi 1 artı 1 0. O zaman eksi 1'deki görüntüsü de 5'ten geçecek. Tamam. Ben grafiğimi çizdim. Noktalarımı da belirttim. Noktaları belirtmem önemli çünkü buradaki noktalar üzerinden yorum yapacağız. Diyor ki fx küçük eşittir bu fonksiyondan küçük eşit olsun diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın küçük eşit dediğimde ve grafik dediğimde grafiğin altında kalan kısmı alıyorduk. Doğru muyuz? Yani benim seçecek olduğum fonksiyondaki görüntülerimin şu kırmızıyla taradığım alandan olması gerekiyor. O zaman bakalım. Teker teker bakalım şimdi hangiler bunu sağlıyor? Şimdi gene farklı bir renge geçiyorum arkadaşlar. Farklı bir renge geçtim ve rengimi de değiştirdim. Kalemimi de kalınlaştırdım. Tamam. Bakın acaba ben burada x'imi eksi 1 seçtiğimde, eksi 1 bakın burada görüyorsunuz. Eksi 1 seçtiğimde görüntüler neler olabilir? Bakalım. Arkadaşlar şimdi küçük eşit diyor ya. Yani küçük eşittir bu dediği için bu fonksiyona da değebilir yani. Üstünde olabilir. Küçük eşit dediği için fonksiyona değebilir. Sıkıntımız yok. Eksi 1 yazdığında bakın eksi 1 yazdığında Birkaç örnek göstereceğim. Diğerlerini zaten anlayacaksınız. Eksi 1'deki görüntümüz acaba 1 olabilir mi? Bakın burada, ha bir de şurada bakın 0 verelim. Acaba 0 verince kaçtan geçiyor? 0 artı 1, 1, 5'ten 1 çıktı. Şurası da 4 noktası. Bakın eksi 1'e 1 noktamız burası. Bu nokta, bu nokta ne yaptı? Kesişimleri. Bu alt taradığım yerde kaldı mı? Kaldı. Eksi 1'e 2 olsa acaba eksi 1'e 2 noktası orada kalıyor mu? Bakın 2 burada bir yerde. 2 de burada kalıyor. 3 de kalacak. 4 de kalacak. En son 5 verdiğimde 5 de ne yapacak arkadaşlar? Bu taradığım yerde kalacak, eşitlik olduğu için bu noktayı da alacağım. Yani eksi 1'in arkadaşlar 5 tane görüntüsü olabiliyormuş. O zaman deriz ki eksi 1 için 5 tane durum söz konusu. Şimdi aynı yaptığım mantığı 0 için yapalım. Bakın 0 verdiğimde de 0'ın görüntüsü de kaça kadar gidebilir? 0'ın görüntüsü şurada 1'e gidebilir, 2'ye gidebilir, 3'e gidebilir. 0'ın görüntüsü de 4'e kadar gidebiliyor. Gördünüz mü? 0'ın görüntüsü de 4 tane olabiliyormuş. Sırada ne var? 2. Acaba 2'nin görüntüleri kaç tane olabilir? Bakın 2 burada olsun. Ben fonksiyonda bakayım 2 vereyim. Kaça kadar çıkabiliyoruz maksimum? 2 verdiğimde 2 artı 1 3. 5'ten 3 çıktı 2. Yani bakın burada arkadaşlar 2'nin görüntüsü 2'ye gidiyor. 2'nin görüntüsü 2'ye gidiyorsa o zaman 2'nin görüntüsü kaç olabilir deriz? 2'nin görüntüsü 1 olabilir deriz. 2'nin görüntüsü 2 olabilir deriz. 0 diyemeyiz. Bakın çünkü burada görüntü kümesinde 0 zaten yok. O zaman diyoruz ki 2'nin görüntüsü 2 kere olabiliyor. Son olarak arkadaşlar 3'e geldim. Şimdi 3 yazınca 3 şurada. Acaba 3'ün görüntüsü fonksiyonda nereye gidiyor? Onu bulalım. 3 artı 1 4. 5'ten 4 çıktı 1. Bakın 3'ün görüntüsü de kaça gidiyormuş? 1'e gidiyormuş. Yani 3'te o zaman olsa olsa en fazla kaç olur? 1 olur. 1'in üstüne çıkamaz. O zaman taralı alanın dışına çıkar. O zaman 3'te de 1 durum söz konusudur deriz. 5 çarpı 4 çarpı 2 çarpı 1'den cevabımız kaç gelir? 20. 20 çarpı 2'den de cevabımız 40 gelmiş olur. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben bu soruyu bu şekilde çözdüm. Dileyen bu şekilde çözer. Dileyen farklı şekilde çözer. Ama bu şekildeki çözümü de sizlere göstermek istedim diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.